Herkese merhaba, ben Gizem, kanalıma hoş geldiniz efendim. Şimdi bugün günlerden pazar. Mert e, işe gitti. Hafta sonu çalışıyorlar. Ben hazırlandım. Giyindim, süslendim, püslendim. Bilin bakalım ne yapacağım? <laughs> Evi süpüreceğim arkadaşlar.
Kişi hep sen olacaksın.
Ay.
Sen de ilk arayacağım kişisin.
Yüreğime indi. Ay elim ayağım titriyor şu an, çok kötü oldum. Netflix'ten dizimi açmıştım, onu izliyordum. O sırada babam aradı görüntülü. Onunla konuştum. Kapattım. Şimdi kendi kendime bir ses duyunca kalp atışım hızlandı şu anda. Her neyse. <laughs> Evi süpüreceğim. Ben başladım arka odadan, benim makyaj yaptığım odadan. Ee, süpürdükten sonra evi sileceğim. Banyom temiz. Akşam yatarken temizledim. O konuda rahatım. Toz alma işlemim de yok. Dün toz da aldım ben. Ee, ondan sonra kek yapacağım. Akşam böyle çayın yanına güzel olur diye düşündüm. Ee, umarım malzemelerim vardır ki vardır yani. Var var. Belki damla çikolatam var. Damla çikolatalı yapabilirim. Belki limonlu kek yapabilirim. Belki fındıklı yapabilirim. Ee, şu anlık karar vermedim. Bakacağız artık. Bu gömleği de e, bayağıdır giymiyordum. Aldım, iki kere falan giydim galiba. O yüzden bugün giyeyim dedim böyle. İçine de atlet giydim tabii ki frikik vermemek için. <laughs> Öyle arkadaşlarım, sizler ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Karantinanız nasıl geçiyor? Ee, eminim ki herkesin aynı geçiyordur. Temizlik, yemek, çocuğunuz varsa çocuk. Her günümüz aynı, her günümüz aynı. Ee, yasaklar kalktı. İşte iller arası gidiş gelişler başladı. Ee, bu da sanırım son sokağa çıkma yasağı diye biliyorum. Çünkü bir Haziran'dan itibaren her şey normale dönecek. Ne kadar normale dönebilir bilmiyorum ama e, yine de tedbirimizi almakta fayda var. Evet, ben şimdi kadim dostum, canım süpürgem beni orada bekliyor. Onu daha fazla bekletmek istemem. Ben başlıyorum. Size de belki kısa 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 gösteririm. Yoksa çekecek bir içeriğim yok yani, mecbur arkadaşlar. <laughs> Benden video istiyorsunuz ama ne yapıyorsam onları göstereceğim sizlere. Sizler de aynısını yapıyorsunuz zaten. Ee, hani vlog çekenlerden de farklı şeyler beklemeyin diyorum. Ben müziğimi de açıyorum bir yandan ve gidiyorum.
Ay ezan okunuyormuş. Tövbe tövbe, Allah'ım sen affet ya Rabbim. Kulaklık takılıydı ya. Ezan okunduğunu duymadım. Evet, şimdi ev süpürmemiz bitti. Ben ev silmeye geçeceğim. O kısımları size göstermem. Yine nefes nefese kaldım ya Rabbim. Oy Allah'ım. Evimi hemen siliyorum. Ondan sonra mutfağa geçiyorum ve keki yapmaya başlıyorum. Saat şu anda bir on geçiyor. Ben e, on bir buçuk gibi uyandım. Bir muz yedim, peşinden bir kahve içtim. O kadar. E, genelde Mert işteyken hep öyle yapıyorum arkadaşlar. O gelene kadar yemek yemiyorum. Bugün ne yemek yapacağımı da... Gerçi biber dolmam kaldı. İki tanecik biber dolmamız var. Ee, et çıkarmıştım. Et kızartırım büyük ihtimal. Yanına da bilmiyorum ne yaparım. Çok sıcak. Aşırı sıcak. Ee, güneş yok ama hava bayağı bir bunaltıyor insanı yani. Ben fazla e, burada oturarak zaman harcamak istemiyorum. Ve hemen ev silmeye geçiyorum ama ondan önce reklamlar. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram adımı ekrana yazıyorum. Hemen yan tarafa da koyuyorum. Gizem Tepe, T'nin yanında iki tane E var. Ee, burada beş bin olduğumuz gün hem canlı yayın yapacağım hem de belki çekiliş yapma taraftar değilim pek ama çekiliş yapabilirim. Ee, tek başıma. Çünkü birkaç tane çekiliş sayfaları yazdılar ortak çekiliş yapmak için. Ben kabul etmedim çünkü bilmiyorum yani ne kadar güvenilir olur, ne kadar iyi olur. O yüzden güvenip kabul etmedim. Yaparsam tek başıma yaparım veya bildiğim, güvendiğim kişilerle yaparım. Ama beş bin olduğumuz zaman bir çekiliş yapmayı planlıyorum. O yüzden Instagram'da beş bin yapın benim. <laughs> Evet, reklamlar sona erdi ve gidiyorum. Şimdi e, kek tariflerine bakacağım. Aslında benim şeyde vardı ya. Bir saniye. Tarif defterimde var. Şöyle bir tarif defterim var. Bunda olması lazım diye hatırlıyorum. Islak kek de olabilir o. Böyle e, sık yaptım ve sevdiğim tarifleri yazıyorum genelde. Heh, limonlu kek varmış. Tamamdır ya, bunu yapalım. Ben şu malzemelerimi ayarlayayım. Ondan sonra geliyorum. Şimdi iki tane kavanozun üstüne koydum. E, malzemelerimi getirdim ama limonlu yapmayacağım. Yine aynı tarifi kullanacağım. Limon yerine damla çikolata ve fındık koyacağım. Şimdi ilk başta e, dört yumurtamızı ve bir buçuk su bardağı toz şekerimizi ekleyeceğiz. Yumurtalarımı kırıyorum. Bayağıdır da kek yapmıyordum. Pek sevmiyoruz ama yine de arada yapmak lazım. Bu yumurtalar da o kadar ince ki yani dolaba yerleştirirken bile kaç tane kırdım anlatamam size. Mert getirirken kırmış zaten. <laughs> Fazla bir şey kalmadı.
Ve yazın gerçekten yumurta kokusundan e, nefret ediyorum. Yumurtayı sevmeme rağmen nefret ediyorum. Şöyle. Evet, ne demiştik? Bir buçuk su bardağı da toz şekerimizi ekleyeceğiz. Dört tane yumurta ekledim bu arada, söyledim herhalde. Şöyle. Bir. Bir de şunu ekleyeyim. Şimdi paket açamayacağım, üşendim. Bir buçuk olmuştur herhalde. Şöyle yapalım. Şimdi ben bunu çırpmaya başlıyorum arkadaşlar. Evet, bu kadar çırpma yeter diye düşünüyorum. Ee, kendimi gösterince kızıyorsunuz. Yaptığım işi gösterince kızıyorsunuz. İkisini aynı anda gösterebilecek bir alanım yok. O yüzden kızmayın. Şimdi sütümü ekleyeceğim arkadaşlar. Ee, ne kadarmış süt? Bir su bardağı sütümü ekliyorum. Zaten bu aralar videolarda beni yeterince görüyorsunuz. Çenem düştü. Evet, bir su bardağı sütümü ekledim. Ee, yağ ekleyeceğim. Bir su bardağı yağ diyor. Şöyle küçük yağ vardı elimde. Hiç tenekeyi açmayayım. Şundan doldurayım. Evet. Bir su bardağı diyorum. Ben tam bir su bardağı koymuyorum. Artık bunu <laughs> alışmamız lazım. Tam doldurmuyorum tarifte. Ve hiç de şaşmıyor. Bir sıkıntı çıkmıyor. Onu da söyleyeyim. Yağımı da ekledim ve yine çırpıyormuşuz. Kameranın şarjı az kaldı. Şu keki hemen bitirelim. Ondan sonra şarja takacağım sizi. Şimdi bunu da çırptım arkadaşlarım. Ee, unumuzu ekleyeceğiz. üç su bardağı un diyor. Şunu koyalım. Ama bunu yağ bulaştırdık biraz. Şunu da koyalım. üç su bardağı un. Unumu ekledim. Daha sonra ne diyor? Kabartma tozu ve vanilyayı ekle diyor. Hemen sözünü dinliyorum. Kabartma tozumuz. Bir kendim bir yaptığım işi göstereyim ki daha mantıklı. <laughs> Tamam. Şimdi bunu bir spatula ile ilk önce bir karıştırayım ki un bana fışkırmasın. Böyle spatula aldım. İlk önce bir karıştıracağım unu. Ay midem bulandı yumurta kokusuna. Acaba bir daha çikolata koymasam mı? Şey, damla çikolata. Ya da koyayım ya. Değişiklik olsun. Şimdi bir daha çırpıyorum. Oy, sıcak bastı. Şimdi canlarım damla çikolatamı koyacağım. Biraz una bulayıp şuradan bir kase alayım. Kasemin içine biraz un koyacağım. Oo, yere döktüm neyse. Yani yere dediğim tezgaha döktüm. Damla çikolatamı koyuyorum. Ve buluyorum. Nasıl bulayım? Şöyle kaşıkla karıştırıyorum. Umarım işe yarar. Daha önceden damla çikolatalı yapmadım diye hatırlıyorum ama yalan da söylemeyeyim. Dibe çökmesini istemem çünkü. Bir işe kalkıştık, güzel olsun bari. Tamam, damla çikolatamı koydum. Fındığımı ekliyorum. Malzemeden kaçmıyoruz arkadaşlar. Daha sonra spatula ile bu şekilde yediriyorum. Umarım güzel olur. Bu arada ben böyle keki falan yaptıktan bir gün sonra yemeyi severim arkadaşlar. Daha lezzetli geliyor bana o zaman, bilmiyorum. Aranızda kaç kişi öyle seviyor ama ben öyle seviyorum. Tamam, karıştırdık. Şimdi kek kalıbımız nerede? Bu arada kendime değişik değişik kek kalıpları alacağım. Trendyol'da bir sürü beğendim. Onlara bir bakacağım. Sıvı yağla yağlıyorum. Sana yağ kullanmayacağım. Sırf üşendiğim için, elimin altında direkt bu olduğu için direkt bununla şöyle güzel güzel yağlayalım. Bu kek kalıbımdan, şundan aşırı memnunum. Ee, nereden aldım bilmiyorum ama şeyden, sanırım bunu bana annem aldı evlenirken. Böyle kapının önüne, bir saniye. Hani kapının önüne kamyonla falan taksiciler gelir. Bilmiyorum sizin oralarda geliyor mu da bizim buralarda hala geliyor. Ondan almıştı diye hatırlıyorum ama aşırı güzel. Gerçekten hiç yapıştırmıyor. Şimdi yine bulaşık çıktı, yine bulaşık çıktı. Şimdi kekimizi boşaltacağız.
Sizin böyle tam tutan, gerçekten mükemmel olan bir kek tarifiniz varsa mutlaka yazın. Yeni tarifler denemeyi severim. Ee, onu da denerim, bir gün sizle birlikte yaparız. Aa, hatta şey içeriği çıkarabiliriz arkadaşlar. Takipçilerimin tarifleriyle. Biliyorsunuz ki ilk defa deniyorum serim var benim. Takipçilerimin tarifleriyle ilk defa deniyorum diye ya da sizlerden gelen tarifler diye e, bir içerik yapabiliriz. Bence güzel olur. Ne dersiniz? Böyle güzel bir kek tarifiniz varsa mutlaka aşağıya yazın bana. Bir dahaki sefer onu deneyeyim. Mantıklı. Ay elim, elim ağrıdı. Bir değişik oldum. Niye öyle oldum? Ters geldi herhalde. Tamam. Şey yapmaya karar verdim. Fırının kitapçığına bakıyorum. Hangi ayarda diyorsa onda yapacağım. Kalıpta kek tek seviye diyor. Sadece fanlıda raf konumu iki, yüz seksen derecede kırk elli dakika diyor. Wow, çok değil mi? Allah Allah. Yani kırk elli dakika hiçbir kek pişirmemiştim ama e, tam ortası kırk beş dakikaya aldım. Ben yine de kontrol ederim. Bakalım. Tamamdır. Ben şimdi hemen mutfağımı toplamaya geçiyorum. Ve kekimiz hazır. Ee, ama biraz daha soğumasını bekliyorum. Dilimleyeceğim de. Bakın gayet güzel kabardı. Bayağı bir kabardı hem de. Mis gibi de kokuyor vallahi. Şimdi kestikten sonra da içini göreceğiz bakalım çikolatalar nasıl olmuş. En çok onu merak ediyorum. Ama şu an dediğim gibi görünüş olarak mükemmelsin bebişim. <laughs> Şimdi çay da demliyorum kendime. Mert'in gelmesine daha var çünkü. Ben kekle birlikte bir keyif yapacağım arkadaşlar. Kahvaltı da yapmadım hala zaten. Cümlenin devrikli hala zaten. <laughs> Ay geçen videomu izleyenler e, aşağıya mutlaka yorum yazsınlar. Abi bir insan yani bir videoda kaç kere öyle diyebilir ya. Gerçekten kaç kere öyle diyebilir. Şu an mutfak camına bir böcek konmuş dışarıdan da ona bakıyorum. O yüzden kapatacağım camı. Kapattım. Bu arada ben karıncadan bile korkarım. <laughs> Aranızda bilmeyen varsa bilsin çünkü bu çok önemli bir detaydır. Oy. Öyle. Bakın yine öyle dedim. Demeyeceğim. Bundan sonra demeyeceğim. Şimdi ne yapacağım? Ee, çamaşır makinesini çalıştırdım. Beyazlar yıkanıyor. Yine, yine, yine. Ee, kuruyanlar vardı. Siyahları yıkamıştım. Yine, yine ve yine. Her gün çamaşır makinesi çalışıyor arkadaşlar, istisnasız. Mert işe gittiği için e, zaten her gün her giydiğini yıkıyorum. Ee, onları şimdi toplayayım. Kurumuştur. E, makinenin bitmesine bir yirmi dakika var zaten. Ondan sonra da beyazlarımı asarım diye düşünüyorum. Şimdi e, bir yandan da Ali Biçim video atmış. Onu izleyeceğim tabii ki de. Aşırı komikler. Annesini getirmiş bu sefer. Bakalım neler çekmişler.
Merhaba şekerlerim. Size en son sanırım kek yaptıktan sonra bıraktım bugün. Ee, çünkü bilmem video çekmek istemedim. Çekecek bir şey de bulamadım. Şimdi Survivor izliyorum. Biraz müzik dinliyorum. Reklamlarda YouTube açıyorum. Hemen Survivor'ı izliyorum. Şey, müzik dinliyorum. Saat ona geliyor. yirmi bir kırk. Ee, biz akşam yemeğini falan yedik ve mutfak hala toplanacak duruyor arkadaşlar. Hmm. Ay bir saniye size ayarlayayım. Kek de az kaldı. Yedik bayağı, gayet güzel olmuş. Bu arada gözlük taktım. Şey yansıyor. Şöyle konuşayım yansımasın. Öyle. Vallahi sizler neler yapıyorsunuz? Ardahan yendi şu anda. <laughs> Resmen karantinada Survivor fanı oldum arkadaşlar. Normalde izlemiyordum, takip etmiyordum ama e, malum diziler falan olmayınca izleyecek bir şey yok. Şu an herkes büyük ihtimal Survivor izliyor. Olsun da. Şu Mert elendi. Allah'ımdan tek duam şu Yunus Emre elensin. Gerçekten Yunus Emre'nin elenmesini istiyorum. Aşırı uyuz oluyorum. Evrim'in elenmesini istiyorum ama sanırım elenemeyecek o da yani. Bilmiyorum. Öyle boş muhabbet yapmaya geldim yine. <laughs> Her zamanki gibi. Yine boş muhabbet yapmaya geldim. Vallahi sokağa çıkma yasağı var ama millet kapıda, sesleri duyuyorum. Şimdi bir video editledim. Ee, YouTube'a yükledim. Şu hali hazırda şu an hazır bir videomuz var. Gayet güzel. Ee, pazartesi günü yayında olur büyük ihtimal. Bunu da çekiyorum. Bunu da çarşamba yayınlarım diye düşünüyorum. Ya da salı. Bilmiyorum. Bilemiyorum. Karar veremedim. Gidişata göre bakacağız. Bu arada dolap hesabımı kapattım arkadaşlar. Yani kapattım dediğim tatil moduna aldım. Çünkü şeyler çalışmıyor. Kargo şirketleri çalışmıyor. Öyle diyorlar. Bilmiyorum. Ne kadar doğru ne kadar yanlış ama inandık bir kere. Bu arada saçımı boyatmayı düşünüyorum. Sizlere de göstereyim hatta boyatmak istediğim rengi. Tam karar verememekle birlikte Merve ile konuşuyorduk. Ee, aslında beyaz tenli olsam ilk, ilk işim sarı renk boyatmaktı arkadaşlar da. Sarı bana gitmez ama sizce şöyle bir renk bana yakışır mı? Ee, kahve tonda. Burası tam sarı gibi değil hatta. Şeyde sarı gibi çıkıyor ama şöyle göstereyim bakayım.
Şöyle bir ton. Sizce bana yakışır mı? Ben yakışabilir diye düşünüyorum. Çünkü e, bilmiyorum, böyle yüzümü yumuşatır diye düşünüyorum. <laughs> Siyah çok seviyorum. E, bir aklım kırmızı yapmak istiyor. Bir aklım biraz grilikler attır diyor. Gri yaptır diyor. E, ama gri yapmak bu saçı yapmaktan daha zor. Çünkü saçımı komple platine kadar falan açması gerekiyor büyük ihtimal. Bilmiyorum, kuaföre gidip konuşmadım ama e, sizce hangi renk boyatayım saçımı? Ya da boyatayım mı? Aşağı yorumlara yazın. Boyat diyorsanız yine siyah boyayacağım çünkü gerçi siyah boyamam daha, boyatalı ben sekiz dokuz ay oluyor. Yok, boyatmam siyah da. Ee, ya o kahve tonlarını yapacağım ya da gri tonu yapacağım. Kırmızı yapmak istemiyorum arkadaşlar. Evet, çok beğeniyorum. Çok seviyorum kırmızıyı. Kendime de yakıştırıyorum. Ee, ama bakımı aşırı aşırı zor. Ee, onu bir daha şey göze alamam. Onda çünkü devam üç haftada bir kuaföre gitmeniz gerekiyor dip boyası için. O benlik bir olay değil. Ben zaten kuaföre gitmeyi sevmiyorum. Ben kaşım, bıyığımı, her şeyimi evde kendim hallediyorum biliyorsunuz ki. Kuaför işi benlik değil. Ee, ha kahverengi yaparsam yine aynısı olacak ama kırmızı yaptığım gibi göze batmayacak en azından. Öyle düşünüyorum. O yüzden mutlaka aşağı yorumlarınızı belirtin. Çünkü çok kararsız kaldım. Sizlere güveniyorum a dostlar. Evet, buraya bir alkış efekti alabilir miyim? Çünkü eşofman giydim. Evet, sizi dinledim ve eşofman giydim ve semt oturuşumda yaptım.
Normalde burada duruyordu ama e, ben böyle pufun üstüne köşeye aldım. Çok güneş geldiği için midir bilmiyorum. Bir saniye oturacağım şöyle. Bakın bunun biri tamamen öldü yani gitti. Bu da hayatı tutunmaya çalışıyor galiba. Bu domatesmiş sizin demenize göre. Bu domatesmiş, bu bibermiş. Ee, bu şu anlık iyi gidiyor. Ama şu tamamen öldü. Niye böyle oldu bilmiyorum. Ee, nasıl bakabilirim sağlıklı bir şekilde? Aranızda bilenler varsa yazarsa sevinirim.
Kimler bütün gününü benim gibi yatarak geçiriyor arkadaşlar? Lütfen aşağıya yazın, sayımızı bilelim. Gerçekten. Bir koltukta yatıyorum, bir geliyorum yatak odasına, burada yatıyorum. Ee, bir gidiyorum yine koltukta yatıyorum. Biraz balkonda oturuyorum. Biraz televizyon izliyorum. Sonra geliyorum bir daha yatıyorum. Aslında yapacak çok iş var. Bayağı bir iş var. Şu an mesela karşımda bana bakıyorlar. Dün e, kuruyan çamaşırları katladım. Selenin içine koydum. İki tane çamaşırlık veya sele, artık ne derseniz bilmiyorum. Şu an karşımda durmuş bana bakıyorlar. Hem siyahlar hem beyazlar olmak üzere. E, ama kesinlikle... Aa, bu arada şey söylemeyi unuttum. Acemi Cadı'ya başladım arkadaşlar ben. E, onun önce de Hepsi Bir grubunun e, dizisi vardı. Hatırlarsınız belki. Aranızda bilmiyorum hatırlayanlar var mı? E, onu izliyordum. Bitirdim hatta. Onu bitireli iki hafta falan oluyordur bu arada. Ve e, dizisini izlediğim için de şarkılarına sardım acayip şekilde. Devamlı şarkılarını dinliyorum. <laughs> Sanırım yeniden barışmışlar. E, yeni şarkı çıkarırlarsa çok sevinirim gerçekten. Favori grubumdu. Şimdi tırnaklarıma oje süreceğim. Bir buçuk aydır falan oje kullanmıyorum. Bakalım ne süreceğiz. Birçok ojemi de attım zaten. Şu an elimde fazla bir şey yok ama bordo mu sürsek acaba? Evet, bordo süreceğim. Flormar'ın F C on bir numarası. Ben şimdi hemen sürüp yanınıza geliyorum. Ne kadar uğraştıysam olmadı. Aşk bana bir türlü yakışmadı. Kimsin? Kimsin? Kalpsiz. Şimdi ilk katını sürdüm şu şekilde. Şöyle bayağı açık duruyor. Herkese yeniden merhaba. Dün e, kapanış yapmayı unutmuşum. Çekiliş diyecektim, ne alakaysa. Bugün kapanış yapayım dedim. Şimdi saçımı yapıyordum. Daha bitmedi. Toplarım büyük ihtimal ya da böyle dağınık bırakırım bilmiyorum ama şöyle hafif bir hafif mi? Çarpıldı. <laughs> Makyaj yaptım. Ee, yeni bir video çekeceğim. Bu videomdan sonra mutlaka ona bakın eğer izliyorsanız bu videomda hemen e, burada hatırlatayım ne videosu çektiğimi. YouTube'a yeni başlayanlar için arkadaşlar bir video çekeceğim. İşte video nasıl editlenir, e, videolara müzik nasıl yüklenir, etiketler nasıl yapılır, ondan sonra video aralarına işte abone ol butonu, e, Instagram hesabı nasıl eklenir bunları göstereceğim sizlere. O yüzden bir sonraki videoma bakmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orayı da bekliyorum sizlere. Çok ama çok öpüyorum. Hoşçakalın.
Başla canım.
Kim daha masum ben?
Ya bak işte hak yiyorsun. Kim daha sporda iyi? Kimse değil. <laughs> Kim iyi sır tutar?
Kim sporda daha iyi?
Sen sır tutamazsın bir kere.
Ya nasıl sır tutamam? Lan benim tutamadığım sırrı sen nasıl tutuyorsun? Kim köpeksin ya?
<laughs>
Saçmalıyorsun. Göre kilolusun. <laughs> Ben de kendi kategorime göre.
Hayır, sen sen yüz kilosun.
doksan dört kiloyum ben canım.
Başlatıyorum.
yüz kilo değilim. doksan üç kiloyum.
Başlatıyorum. Of, hep aynı.
Yani para gözsün çünkü.
Kim daha çabuk sinirleniyor?
Hmm. Bak ne oldu?
Bak işte. <laughs> Kim daha kibirli?
Ne oldu? Ne oldu?
Bu.
Bu. Ne oldu?
Kim daha dedikoducu? Ben.
Ha, ne oldu?
Kim daha marka düşkünü? Ben. Kim daha fırlama?